Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Rus vekilden Türkiye depremi için şok sözler, deprem doğal değil, o ülkenin işi. Değerli izleyenler, Kahramanmaraş, Pazarcık merkez üssü olan yedi nokta yedi ve yedi nokta altı şiddetindeki on üç virgül beş milyon kişinin etkilendiği deprem olayında araman kurtarma çalışmaları yoğun olarak devam ediyor. AFAD'dan yapılan son açıklamaya göre, Kahramanmaraş merkezli depremlerde yirmi dokuz bin altı yüz beş kişi hayatını kaybetti. seksen bin iki yüz yetmiş sekiz kişi de yaralandı, bölgede arama kurtarma işlemleri devam ediyor. Öte yandan Türkiye'yi sarsan depremlerin yapay depremler olduğunu savunanlar var. Konuyla ilgili Rusya Duma Milletvekili Yevgeni Fedorov'dan şok eden sözler geldi. Duma Milletvekili Yevgeni Fedorov, Putin'e Telegram'da yaptığı açıklamada, Türkiye'de son verilere göre çok sayıda insanın hayatını kaybettiği depremin arkasında Amerika Birleşik Devletleri olabileceğini söyledi. Fedorov, depremin yapay olmasından şüphelendiğini ve Amerika Birleşik Devletleri'nin sismolojik silahlarla bunu yaptığını iddia etti. Bu iddiasını Vladimir Putin ile paylaştı. Rus vekil yaptığı açıklamada, depremler kesinlikle Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen jeopolitik bir uyarıdır ya da deneme. Pekala bir şey istemiş olabilirler ama başka bir şey elde ettiler, dedi. Depremin doğal gerçekleşmiş olsa bile Amerika Birleşik Devletleri'nin işine geldiğini söyleyen Fedorov, Türkiye'de şiddetli depremlerin yanı sıra çok sayıda artçı depremin meydana geldiğini belirtti.